Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz çocuklarda yalan. Çocuk neden yalan söyler ve anne baba bu durumda ne yapmalıdır? Yalanla ilgili, çocuklarda yalanla ilgili konuyu zaman zaman sosyal medyada, Instagram hesabımda da yayınlıyorum. Oradan da bilgileri paylaşıyorum. Sizler de diyorsunuz ki İlkim Hanım lütfen bununla ilgili bir video çekin. İşte videomuzu çektik ve başlıyoruz. Her şeyden önce şunu anlatayım, şunu söyleyeyim. Yalan söylemek bir savunma davranışımızdır. Bir savunma mekanizmamızdır. Kişinin kendisini koruma altına almasıdır. Çocuklarda da bu böyledir. Çocuklarda da yalan söylemek bir savunma davranışıdır. Çocuk kendisini tehlikede hissettiği zaman, zarar göreceğini hissettiği zaman, korktuğu zaman, telaşlandığı zaman, kaygı duygusu yükseldiği zaman ve belki de kendisini yapayalnız hissettiği zaman yalana başvurur. Şunu bilmeliyiz ki çocuklarda belli bir yaşa kadar söylenenleri yalan olarak nitelendirmiyoruz. Literatürde yaklaşık on yaşına kadar söylenen sözler çocuğun bir şeyleri değiştirerek anlatması olarak kabul ediliyor. Çünkü burada tamamen çocuk savunmasız ve tamamen kendisini korumak adına annesine, babasına, öğretmenine, arkadaşına yalan söyleyebiliyor. Ne oluyor da çocuk yalan söylüyor ya da yaptığı davranışı inkar ediyor, bir başkasının üstüne atıyor, söylediği sözü yok onu ben söylemedim, hayır ben onu yapmadım diyor. Burada tetikleyiciler çok önemli. Tetikleyicilere baktığımız zaman birincisi tabii ki her zaman söylediğimiz gibi genetik faktörler, çocuğun kişilik yapısı. İkincisi çocuğun içinde bulunduğu şartlar, çocuğun içinde bulunduğu çevre koşulları. Üçüncüsü anne baba tutumları. Evet, anne baba tutumları son derece önemli. Örneğin çocuk anne babasını yalan söylerken gördüğü zaman bunu modelleyebiliyor ve ha, annem babam böyle söylüyorsa, bir şeyleri değiştirip söylüyorsa o zaman ben de söyleyebilirim diyor. Demek ki bizler çocuklarımızın yanında dürüst ve doğru olmaya çok çok özen göstereceğiz. Bir e, çocuk danışanım şöyle demişti kendisinin neden yalan söylediğine ilişkin. Ama annem telefonda arkadaşına ben bugün evde değilim dedi. Oysa ki evdeydi.
Babam kapı çaldığında git söyle evde yokum diye bana söyletiyor. Oysa ki babam evde. Şimdi bunlar minik minik, ufak ufak yetişkinlerin işte beyaz yalanlar, pembe yalanlar dediği yalanlar, ama çocuklar için bunları modellemek anında oluyor ve çocuk bunu anında hayata geçirebiliyor. Okul öncesi ve ilkokul dönemi çocukları diye ayırırsak, okul öncesi dönemi çocuklarına baktığımız zaman bu çocuklar genelde korktukları için yalan söylüyorlar arkadaşlar. Evet, annem bana kızacak, babam beni dövecek, bana bağıracak, beni, te- beni tehdit edecekler, suçlayacaklar, bir daha böyle yapma, bir daha şöyle yapma diye hatta belki cezalandıracaklar. Araştırma sonuçlarına göre sık sık cezalandırılan, sık sık suçlanan, sık sık azarlanan, sık sık yargılanan çocuklar daha çok yalan söylüyor. Tabii ki ceza da biliyorsunuz e, psikolojik şiddete giriyor. Biliyorsunuz çocuklar taklit ederek öğrenirler. Özellikle okul öncesi dönemdeki çocuklar her şeyi taklit ederek, modelleyerek öğrenirler. O halde bizler çocukların yanında anne babalar konuşurlarken davranışlarına son derece dikkat etmeli ve sözlerimize de son derece dikkat etmeliyiz. Çocuğumuzu asla yargılamamalıyız. Örneğin en basit örneklerden çocuk işte bardağı kırdı, çocuk televizyon kumandasını kırdı, herhangi bir şeyi bozdu. Eğer ki anne baba buna çok büyük tepkiler gösterirse işte o zaman o çocuk yalana başvuruyor. Yalan söylediğinde ve eğer ki anneyi bir şekilde manipüle ettiğinde, edebilirse o zaman çocuk şunu öğreniyor. Ha, demek ki ben kötü bir şey yaptığım zaman bunu değiştirerek söylersem annem bana kızmıyor. Evet arkadaşlar, bakın bu çok önemli. Çocuklar anne babaları onlara kızmasın diye yalan söylüyorlar. Dediğim gibi korktukları için yalan söylüyorlar. Bazen anne babalar çocuğu anlayamayabiliyor. Ya ortada hiçbir şey yokken çocuğum yalan söylüyor. Oysa ki burada çok çok önceden başlamış bir yalan söyleme davranışı vardır çocukta. Yani anne baba bunu yeni söylenmiş bir yalan olarak algılarken bizler çalışmalarımızda bir bakarız ki aslında çocuk bunu çok çok önceden modellemiştir. Kişilik yapısı dedik. İşte korkak çocuklar, çekingen çocuklar, bazen aşırı yaramaz çocuklar, aşırı hareketli çocuklar da yalan söyleyebiliyorlar. Fakat burada En önemlisi belirttiğim gibi çocuğun korkmasından kaynaklı, tedirgin olmasından kaynaklı, ceza göreceğini düşündüğünden kaynaklı yalan söylemesidir. Aynı şey anaokulunda da ya da başka ortamlarda da, örneğin bir misafirlik ortamında da olabilir. Böyle durumlarda anne babalar ne yapmalı? Çocuklarınızla konuşmalısınız. Çocuğunuzu küçükse kucağınıza oturtarak, biraz daha büyük yaşlardaysa karşınıza alarak, hani niçin bunu yanlış hatırlıyorsun? Sanırım bunu yanlış hatırlıyorsun. Ben bunu yanlış hatırladığını düşünüyorum diye yalan söylüyorsun asla demeyerek çocuğumuzun o duygusunu aktarmasını sağlamamız lazım. Yani çocuğumuz korktuğunu, çünkü ben korktum. Çünkü ben senin bana kızacağını düşündüm. Çünkü ben babam beni dövecek zannettim. Çünkü ben öğretmenim bana çok kızacak diye düşündüm. Çünkü arkadaşım bana küsecek diye düşündüm. Gibi cevapları duymanızı istiyorum. Çocuk kendi düşüncesini, kendi duygularını bu yalan konusuyla ilgili aktarmaya başladıktan sonra emin olun ki yol almaya başlayacaksınız. Bu durumda siz ne yapmalısınız? Hmm, evet, seni çok iyi anladım. Sen korktuğun için, sen kaygılandığın için, sen arkadaşın sana küsecek diye bir takım şeyleri değiştirerek söylüyorsun. Ya da baban sana ceza verecek diye. Yani çocuğunuz ne söylerse size onu demek istiyorum. Siz aynısını çocuğunuzun düşüncesine alıp onun duygularını lütfen ona aktarın. Yani onunla empati kurduğunuzu anlasın. Çocuğunuz sizin onu anladığınızı anlasın. Sizin ona kızmadığınızı anlasın. Ve çocuğunuza mutlaka şunu söyleyin. Bak ne olursa olsun, her ne olursa olsun sen bana, babana ya da öğretmenine ya da arkadaşına doğruları söyle. Belki öğretmenin kızabilir, belki ben sinirlenebilirim. Bunlar çok doğal tepkilerdir. Ama bu biz seni sevmiyoruz, seni cezalandıracağız, sana küseceğiz, sana seni eleştireceğiz, yargılayacağız anlamına gelmiyor. Anne babalar kızabilir, anne babalar da sinirlenebilir. Ama bu senin bize olayları değiştirerek anlatman gerektiği anlamına gelmiyor.
Arkadaşlar, insan yapısı o kadar karmaşık ki, aslında insan o kadar zor bir varlık ki, her şeyden, özellikle insan yavrusu, her şeyden hemen incinen, her şeyden hemen korkan, her şeyden hemen içine kapanabilen, olayları değiştirerek anlatabilen, yani yalan söyleyebilen bir varlık. Videomuzun başında da söylediğim gibi yalan bir savunma davranışıdır. Doğal bir tepkidir. Sık sık başvurulursa kişinin günlük hayatında ve çocuğun günlük hayatında artık sık sık başvurduğu bir davranış olmuşsa o zaman biz buna davranış bozukluğu diyoruz. O zaman mutlaka tedavi edilmelidir. Hatta yalanla ilgili bir e, videomuz var. Mitoman, mitomaniyi anlattım, mitomanlarla ilgili. O videomuzu da izlemenizi öneririm. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Kişinin hem kendisine hem de yakın çevresine ciddi sorunlar, sıkıntılar yaratan bir durum. O zaman çocuğumuzda yalanın alışkanlık haline gelmemesi için, davranış bozukluğuna dönüşmemesi için ne yapıyoruz? Aslında çok kolay. Sevgi dolu davranıyoruz, çocuğumuzla iletişim kuruyoruz, çocuğumuzu suçlamıyoruz. Bardağı neden kırdın, vazoyu neden kırdın, suyu neden döktün diye ne yapıyoruz? Onu anlamaya çalışıyoruz. Onun yaptığı davranışını anlamaya çalışıyoruz ve bizimle paylaşmasını ona öğretiyoruz. Herhangi bir şeye yanlışlıkla da zarar vermiş olabilirsin. Oyun oynarken de zarar vermiş olabilirsin. Hatta kardeşine belki biraz incitici davranmış olabilirsin. Olabilir bunlar. Ama lütfen gel bunu bana söyle. Bunu babana söyle. Bizimle paylaş. Her problemi, her sorunu bizimle paylaşırsan bunu birlikte çözeriz, birlikte aşabiliriz. Evet sevgili dostlar, korkuya ve şiddete ve endişeye dayalı bir iletişim biçimi çocuğumuzla aramızı bozar. Çocuğumuzun kişilik yapısını bozar ve çocuk, çocuğumuzda davranış bozuklukları oluşmasına sebep olur. Yalan da bunlardan biridir. Yalan konusunu danışanlarım ve onların çocuklarından dolayı yaşadığım mesleki tecrübelerden dolayı son derece önemsiyorum. Çünkü çocuklar yalan söylemeyi, bir başka deyişle olayları değiştirmeyi, yaptığını inkar etmeyi ya da söylememeyi ya da susmayı ya da gizlemeyi ta çok küçük yaşlardan öğreniyorlar. İnanın bana. Bu ergenlikte fark ediliyor daha çok. Ergenlik döneminde aileler fark ediyor ve eyvah ne yapacağım diyorlar. Oysa bu ta sıfır altı yaşta iki üç yaşından itibaren başlamış ve aslında çocuk bu anlamda kendisini korumaya almıştır. Yaşamla, annesiyle, babasıyla, okulla, öğretmenle vesaire bir mücadele veriyordur kendince, çocukça. O yüzden de bunu bilerek çocuklarımıza yaklaşmak, daha çok küçük yaşlardan itibaren bu konulara dikkat etmek, çocuğumuzla iletişimimizde suç, suçlayıcı, eleştirici, e, yargılayıcı, cezalandırıcı bir dil kullanmamak ve onunla tamamen yapıcı, sevgi dolu, işbirlikçi, paylaşımcı ve empatik bir iletişim kurarak sorunları çözebiliriz. Çocuk ve yalan konusuyla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu paylaştım sizinle. Hiçbiri kişisel değildir buradaki paylaşımlarımızın. Tamamen bilgilendirmedir siz anneler ve babalar için. Lütfen babalar da izlesin bu videoları. Bunun yanı sıra çocuk ve yalanla ilgili ya da başka konularla ilgili sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Instagram'da İlkim Öz Official, Facebook'ta İlkim Öz, Twitter'da İlkim Öz ama daha çok Instagram hesabımı kullanıyorum. Orası daha aktif. Şimdilik hoşça kalın. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki videolarımı beğenirseniz de sevinirim. Hepinize çok çok güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın ve elbette ki ruhunuza çok çok iyi bakın.